Evet arkadaşlar, yine Zooba oynuyoruz. Hemen burada bir tane kutumuz var. Altın kasa. Açıyoruz. Haydi bismillah. Bir şey çıkmadı. Yeni etkinlik. Şuradan alalım. Bunu hak ettin. Dursun şurada. Evet, karakterlerden hemen yeni karakterimiz olan, bir saniye, yine internet gitti. Tavşan. Ayrıntılar diyoruz ve yükseltiyoruz. Evet arkadaşlar, bir de yeni yer açtık. Büyük takım. Ekip büyük. Hadi oynayalım. Ama yine de savaş. Evet. Arkadaşlar, bu Zooba da Brawl Stars'a çok benziyor. Bunda ama kupa kasmak daha kolay. Bakın şu anda kaç kişiyiz? 3, 4. Bakın arkadaşlar, takımın diye sen, kaplan, zürafa, tilki, 2, bakın goril geldi. Böyle böyle kişiler var. Arkadaşlar bu arada mesela onların aldıkları, mesela o altın tüfek aldı, hop, bakın bana da geldi, gördünüz değil mi? Hop şunu aldım mesela. Hop. Bakın onlara da gitti. Canlar ne alırsa alsın onlarınki bana da geliyor. Tabii ben mızrak kullanıyorum. O kalanlar bana gelmiyor. Bazıları mesela ok kullanıyor. Bakın benim yavrum da eşya alabiliyor. Menzilimiz benim bu kadar. Güzel. Arkadaşlar buradan işaretlerimiz var. Beraber gidiyorsunuz böyle. Bunlar sanırım onların özel gücü ya. Tam anlayamadım ama. Bizim özel gücümüz de çok hızlı gitmek. Oo, elmas madenine düştük. Tilki ben seni geçerim ama ya. Arkadaşlar genelde bu bölgeler açık kalıyor şeylerden sonra. Bakalım hemen şöyle şuraya. Gidelim gidelim. Şu tilkinin yanından ayrılmayalım bence. Hah, orada biri var. Allah. Adama bak be. Al onu, al al.
Evet, altından bize gelmiyor arkadaşlar o altından. Bakın o altın büyük silah aldı, o bize gelmiyor. O öldürdüğü için büyüğü o aldı. Ben öldürseydim ben alabilirdim ama. Evet bakalım, o alan bayağı yaklaşmış arkadaşlar. Topuk topuk. Şurada adamı gördüm. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Orada var. Bomba attık oraya, patlasın o. Atıp kaçıyoruz biz. Ya bizim internete bakın ya. Şöyle bombalayalım oraya. Kaçalım biz. Bakalım orada neler neler oluyor. Hop. Evet, takımla beraber birinci olduk. 4 kill o büyük. Ay affedersiniz. Şunu tilki işte 9 kill almış. Ben 4. Arkadaşlar bakın 48 kupa aldık. Görüyorsunuz değil mi? Hadi. Evet, menüye geldik. Yani şuradan ödüllerimizi almaya gidelim. 410'dan 200 buradan. Bir tane şuradan altın kasa geldi. Kaç saatte açılıyor? Yeni karakter şansı bunda %25. Bunlarda kaç? %20 sıradan öğe diyor. Neyse biz neyi etkinleştirsek? Şunu etkinleştirelim. Evet. Şimdi devam edelim. Bir daha büyük takımda oynayacağım. Sesi var mı bilmiyorum. Şöyle biraz ses açayım. Allah, takımdan ayrılmayalım. Oo, Bay Karga var yanımızda arkadaşlar. Tıbıdık tıbıdık. Allah.
Evet, alalım şöyle gidelim. Neyse yavrumuz alır onu da. Yavru lan alsan şu bombayı. Almadı. Şuradan cam basıyoruz arkadaşlar. Bakın bir kilimiz. O karganın gücünü gördünüz mü arkadaşlar? O kill bize gelmedi. Mızrağı da aldık. Her şeyimiz full ama altın değil. Alan. Şöyle gidelim şuraya. Burada biraz duralım. Çünkü alan orada. Bizimkiler niye buraya gelmiyor? Şöyle gücümüzle kaçalım. Hı? Oo, takım arkadaşımız yaralanmış. Arkadaşlar onu kötü sandım. Şurayı bombaladık. 2 kilimiz var şu anda. Rakip 18 kişi kalmış. Bakın arkadaşlar bizim yavru da gidiyor topluyor ya. Arkadaşlar onun özel gücü de yüksekleri görebiliyor daha demin adam. O zürafa var ya, o yüksekleri görebiliyor onun özelliği.
Son bir kişi, o da oradaki kertenkele. Evet, orada kertenkelede. Evet, böylece bu maçı da kazandık. 7 kill almışız arkadaşlar. Yine 48 kupa geldi. Basalım. Ben gidip arkadaşlar bakın bunları toplayın. Bunlar çok işe yarıyor. Evet. Ödül geldi. Kaç taşımız oldu bakalım. Bu kaç taş açılıyor? O tam yetiyor. Attık. Bir şey cacıkçık çıkmadı. Toplu ödül diyelim. Bu piram. Ben gidelim karakterlere. Bunu yükseltiyoruz. 1200 yükselttik bunu. Sen git bakayım. Benim daha bununla işim var. Arkadaşlar buradan isterseniz böyle birilerini davet edebiliyorsun. Mesela kod yazıyorsun bir tane, ne yazalım? K, R, F bir şeyler yazdım. İşte böyle katılabiliyorsun bazı yerlere. Savaş dedik. Evet. Ama şuradan şöyle şuraya gidelim. Altın adam orada diye oraya gittim ben. Kim aldı? Hadi lan. Kaplumbağa almış ya. Büyük silah arkadaşlar, kaplumbağa kaptı. O kadar dik çatıştık, kaplumbağa geldi çöktü ya. Burayı koruyoruz lan, gidin.
Bura bizden sorulur aga. Öldü. Toplayın toplayın toplayın. Arkadaşlar şuradan çekeyim. Ay. Arkadaşlar şimdi çekmem gerekiyor oradan. Vur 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 vur. Arkadaşlar rastgele vuruyorum şu anda. Neyse kaçalım artık. Gerek yok o kadar çatışmaya. Kertenkele var yanımızda. Görünmez mi olmuş? Ay, yok. Hem bir alana bakalım. Şurada koli taklidi yapalım. Burada bekleyeceğim. Ama bekleyemiyorum. Arkadaşlar şu şarkının gücüne bakın ya. Şurada bekleyeceğim. Vur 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 vur. Arkadaşlar biz burayı tutsak bize yeter aslında var ya. Neyse hep beraber öldük. Bu ekip kazandı arkadaşlar. Biz de buradayız. Bu sefer 4 kupa kazandık birinci olamadığımız için. Hadi. Evet bir tur daha savaşalım bu konuda. Şu muhafızların yakınlarına gitmeyi düşünüyorum derken. Aa arkadaşlar şu panda bana çıkmıştı ya. Eskiden vardı bende. Yavru bir şeyler topla bana.
Evet, gümüş ok, altın altın. Canımızı yenileyelim. Şunun canını alalım. Evet, çok güzel. Aga, burada onların arkadaşları var yani, haberin olsun. Neredesin lan? Nerede bunlar ya? Arkadaşlar bakın. İki tavşan, iki goril. Aa, goril orada ölür. Goriller çok yavaş arkadaşlar. İki goril orada ölür bence. Tabii aksesuarları yoksa. Bir tavşan var orada. Kimin tavşanı acaba? Etrafı kolaçan edelim. Şuraya kalkan kurduk. Evet, canımızı yenileyelim sonunda. Evet, birinci olduk. Bu sefer hiç kiralamamışız. Neyse, bir şey olmaz ama. Devam ediyoruz. Menü.
Yatır. Evet. Ödülü topla. Şimdi kangurunun kendi linkinden elmas. Her karakterin arkadaşlar kendine göre linki var, kupa linki. Ayrıntılar. Buna da 1200 basalım ve kaçıncı seviye oldu bu? Neyse, 6. seviye olmuş. Evet arkadaşlar, biz Zooba'nın da sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.